Selamlar dostlar, bugün sizlerle beraber oyunun en pahalı ve en pahalı görebileceğiniz en pahalı motorunu inceleyeceğiz. Ya daha yeni çıkmış bu motor ama neden bu kadar pahalı inan ben de bilmiyorum. Modifiyesini yaptıktan sonra göreceğiz. Gerçekten bu kadar pahalı olması değer mi veya değmez mi bu videoda göreceğiz arkadaşlar. Ve öncelikle hangi motor olduğunu size buradan göstereyim. Kendinize görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor bu arkadaşlar. Fiyatı iki milyon dört yüz seksen bin beş yüz görüyorsunuz. beş yüz neyin nesiyse artık görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun herhangi bir rengini alıp birazdan modifiyesini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle gidelim. Motorumuz hemen görüyorsunuz haritada görünüyor. Motorumuzu buraya çektim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve motorumuzu birazdan modifiyesini gerçekleştireceğiz. Nasıl bir modifiye olacağını bakalım. Büyük ihtimalle bu motor büyük büyük ihtimalle, küçük ihtimal demiyorum. Ee, silahlı olacak yani silahlı derken hani kurşun atacak öyle düşünüyorum. Bir bakalım şimdi modifiye yerine bir gidelim bakalım gerçekten öyle mi olacak. Hemen şöyle bir yerine gidelim. Arabamızı yani motorumuzu burada modifiyesini gerçekleştireceğiz. Zaten buraya ait büyük ihtimalle içeride yapacağız birazdan. Evet, öncelikle içeriye geldik. Ara, e, birazdan burada motor, motorumuzu modifiyesini şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Evet tuşuna basıyoruz. Öncelikle dediğim gibi aramasını ekledik. Aramasını ekledikten sonra body'sini ekleyeceğiz. Bakalım body yani şu, şu tarafını sadece değiştiriyor görüyorsunuz. Sadece şu üstünü değiştiriyor. Bir bakalım neymiş lan onlar. Bir şey göstermiyor ama şu ortayı seçelim. Bilmiyorum, orada bir şey anlamadım. Orayı da seçelim. Bunu da seçtik. Neden bu kadar pahalı? Halen çözmüş değilim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Tamam, şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne ekleniyor halen bilmiyorum. Bir şeyler ekliyor ama içten içe bir şeyler ekliyor. Bunları eklemeyesek de olur. Işıkları ekledik gördüğünüz gibi. Bakalım. Hayır. Güzel şeyler varmış. Ama ben eklemeyeceğim. Ben sade seviyorum biliyorsunuz. Sadeden yanayız her zaman. Bakalım.
Tamam, şu kırmızı olsun abi. Motor hepsi kırmızı olmasın bence. Farklı bir şeyler de olsun diyeceğim ama farklı renk göstermiyor ki motoru. Gösterse yapacağım. Farklı renk de göstermiyor abi ya. Nasıl yapabiliriz? Farklı renk göstermiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden orasında kırmızı yapabilirim aslında. Başka bir renk yakışmayacaktır. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, dediğim gibi başka bir renk yakışmayacak. O yüzden hemen bu renkten yaptık gördüğünüz gibi. Şöyle yaptık. Yapacak bir şey yok. Bir daha geri geldik. Kırmızısını da ekledik. Şöyle yapalım. Tekerleğimizi. Bence renk olarak kendisi iyidir. Başka bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. O kadar para vermeye bence değmez. Açıkça söyleyeyim, değmedi yani. Vermeyin o kadar para abi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yani motorda. Sadece bir normal bir motor arkadaşlar. O kadar para vermenize değmeyecek. Bunu da size söyleyeyim, gösteriyorum. Görüyorsunuz, gösteriyorum size, motor normal bir motor. Yani normal bir motor aslında yani e, işimizi görecek ya da ateş edecek bir motor olsa eyvallah. Ama normal bir motor olduğu için bu para bence verilmez. Bakın normal, bildiğimiz normal bir motor yani. Hızlı olarak da normal yani.
G'day, boss. This is your captain speaking. Captain Brendan Darcy. You know, on your enormous super yacht. You do remember you've got a yacht, right? Well, anyway, look, I don't mean to gripe, but things have been getting pretty hectic on board.
Bir de beni bir aramayın daha. Bir aramayın beni ya. Şurada bir şeyler inceliyoruz abi. Bir de bir arıyor beni bu. Seni işten kovacağım en sonunda.
Oh. Ama hızlı olması çok hoş. Yani biraz hızlı mı sanki? Ha, biraz mı? Daha fazla da hızlı olabilir bilmiyorum ama normal motorlar gibi işte bu da. Ya ben bir şeyler bekliyordum ya. Mermi falan eklese. Güzel bir şeyler olsaydı ya. Ben onu bekliyordum açıkçası. O kadar para veriyorsun. Mermi eklememesi çok saçma. Bakın arkadaşlar şimdi burada nasıl sıkıyoruz. Hop. İyi ya, güzel tırmanıyor. Şöyle tırmanabilecek mi bakayım. Wow wow, güzel oğlum bu motor o zaman. Hadi zorla zor. Wow. <laughs> Motor güçlü abi. Baksanıza nasıl yerlerden çıkıyor. Motor iyi bu konuda. Güçlü. Seviyorum bu tarz motorları ben ya. Ama şey konusunda değdi mi bilmiyorum yani, para konusunda değmedi. Çok yani aşırı derecede. Yani bu fiyatın, bu motorun fiyatı en fazla beş yüz. Abi bilmedim iki yüz elli bile bu motora çok abi. Çok. Bak. Soruyu sıran al. Motor olduğu zaman düşüyorsun abi. Dediğim gibi bu motora iki yüz elli bile çok. Yani işime yaramıyor açıkçası. Motor Allah bilir nerede şimdi. Yürü yürü bile bulamazsın. Belki de sürükleniyordur motor. Burada durmuş. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Dayı param boşa gitmiş zaten. Valla param boşa gitti, çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm.
Sürüyoruz sürüyoruz. Boş ya, motor boş vallahi, başka bir şey değil. Bakalım buradan uçayım nasıl olacak. Wow, motor baba. Aha, kafam ağaca girdi. Yok girmemiş, tamam, sağlam. Sabahtan beri kafayı oraya vuruyoruz, buraya vuruyoruz. Beyin kanaması daha geçirmemişiz arkadaşlar. Birazdan geçirebiliriz. Bilginiz olsun. Daha geçirmemişiz. Kendimi şimdi motorcu yarışçılar gibi sanıyorum ama değilim. <laughs> Allah! Oğlum beni aramayın la. Beni aramayın oğlum ya. Burada bir yarış yaptırmadılar ya. İkide bir arıyorlar. İş adamı ilk ya. O yüzden arıyorlar. Oy, motor altımızdan gitti gene. Oy belim kırıldı. Oo. Oy belim kırıldı. Belim belim belim. Oy. Oy belim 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 belim. Belimi vurdum altta az önce. Hemen gidip motoru alayım ya. Motor nerede? Ah, burada burada. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da videomuzu izlediyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde bize abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi motorumuzu yaptık ama motorumuz çöp. Motor gerçekten bir işe yaramadığını siz de gördünüz. Yani motor bir işe yarama, yaramaması beni çok üzdü açıkçası. Keşke yarasaydı. Yani bir şeyler bekliyordum motordan, yani bir mermi ne, ne bileyim. Hani bir kalkan sağdan soldan böyle güzel olurdu yani. O tarz motorlar yok fazla. Fazla yani yok denilecek kadar yok yani. Fazla nedir? Dediğim gibi arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu motoru almayın abi, işe yaramıyor. Harbiden işe yaramıyor, paranız çöp olur.